İsmail Saymaz, halktv.com.tr. Mesele sadece rüşvet değil, sen hala anlamadın mı? Ergenekon'da da böyleydi. Her pazartesi sabahı bir dalga oluyor. Onlarca asker, polis, gazeteci ve hukukçu gözaltına alınıyordu. Bir sonraki operasyonda kimlerin kapısına dayanılacağı üzerine lades oynanıyordu adeta. Bugünlerde ise İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in hangi CHP'li belediye başkanını gözaltına alarak haftaya başlayacağını merak ediyoruz. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'le ilk hamlesini yaptı. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'la devam ediyor. Gürlek'in adaleti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na uzanmak istediği pazartesi sabahına kadar ilçe ilçe dolaşacak belli ki. Gürlek, züccaciye dükkanına dalan fil misali hareket ediyor. Soruşturma dosyaları oldukça yetersiz. Maksat Erdoğan'ı memnun etmek olduğu için kanıt manıt hak getire. Özer tutuklanalı 80 günü geçti. PKK üyeliğine dair hala somut bir kanıt yok. Özer ne kadar PKK'lıysa Akpolat da o kadar rüşvetçi. Sanki Kenya'dan Apo'yu getirdiler. Geçen pazartesi sabahı ülkenin en büyük rüşvet soruşturmasına imza atılmışçasına Balıkesir'deki evi basıldı. Akpolat hasta babasının evinden alındı. Sanırsınız Kenya'dan Apo'yu getiriyorlar. İki polis kollarına girdikleri Akpolat'ı eli kanlı bir katili halka teşhir ederek hastane koridorunda gezdirdiler. Akpolat 4 gün gözaltında tutuldu. Dördüncü günün sonunda ifadeniz adliyede alınacak denilerek savcılığa götürüldü. Eğer polisler ifade almayacaktıysa ne diye günlerce nezarethanede beklettiler? Muhalif belediye başkanını savcının elinde oyuncak etmek için mi? Beşiktaş'ın 18 ihale. Akpolat dün gece ifade verdi. Nihayet büyük rüşvet operasyonundaki iddiaları öğrenmiş olduk. Soruşturma 24 Ekim 2024'te gelen ihbara dayanıyor. Göbeğinde iş adamı Aziz İhsan Aktaş var. Aktaş'a ait şirketler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Türk Hava Yolları ve Yargıtay'a, AK Partili Trabzon Büyükşehir, MHP'li Isparta, CHP'li Esenyurt ve Beşiktaş'a kadar onlarca kurumdan ihale almış. Akpolat'a 3 suçlama. Akpolat'a 3 suçlama yöneltiliyor. Birinci suçlama, Aktaş'ın iki adamını işe aldı. İki kişiden biri Ferhat Tutçi. Tutçi önceden Diyarbakır Bağlar Belediyesi'nde çalışıyormuş. Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, Aktaş'ın aldığı ihaleler nedeniyle rüşvetten tutuklanmış. Tutçi de Beşiktaş'a Fen İşleri Müdürü olmuş. Akpolat, alınma sürecinde Aktaş'ın isteği olmamıştır diyor.
Diğeri ise Leyla Türkyaşar. Türkyaşar 2023'ten önce Adana'da çalışıyormuş. Eşi Mustafa ise Aktaş'a ait bir şirketteymiş. Leyla Türkyaşar Aktaş'ın Beşiktaş'tan aldığı bir ihalenin komisyonundaymış. Akpolat, belediyemizde çalışıp çalışmadığını, belediyeye işe alınma sürecini bilmem diyor. Çarpıcı olan şu, ne Tutçi ne de Türkyaşar gözaltına alındı. O insanlar işe almak suçsa neden haklarında işlem yapılmadı? İkinci suçlama. İki bina bedelinin altında satıldı. Beşiktaş Belediyesi'ne bağlı Beltaş'a ait Ortaköy ve Rumeli Feneri'nde iki bina 26 Temmuz 2024'te Aktaş'ın sahibi olduğu Elif LPG'ye 470 milyar 760 milyon TL'ye satıldı. Savcılık binaların 580 milyar 825 bin 925 TL ettiğini ve belediyenin zarara uğratıldığını iddia ediyor. Oysaki satıştan 5 ay önceki değerleme raporunda bu iki bina için 269 milyar 620 milyon TL fiyat biçilmiş. Akpolat, satıldıktan sonra bilgi sahibi oldum. Değerinin %60'ının üzerinde satıldığını öğrenince memnun oldum diyor. Yani bir zararından söz etmek mümkün değil. Kaldı ki Akpolat'ın ihalede imzası bulunmuyor. Dolayısıyla sorumlu tutulamaz. Beltaş Yönetim Kurulu üyesi olan işçileri Bakan Yardımcısı Mehmet Aktaş'ın kardeşi Ahmet Aktaş serbest bırakılırken, Akpolat yasal bir sorumluluk taşımadığı ihaleden ötürü rüşvet almakla suçlanıyor. Rüşvet işin neresinde diyeceksiniz. O da işte üçüncü iddia. Üçüncü suçlama. Arabaları satıp rüşvet aldı. Akpolat'ın sahibi olduğu Emza Akaryakıt 10 Haziran 2024'te iki aracını Aktaş'a ait Babil Oto'ya satıyor. Kasko değeri 6 milyon 871 bin 229 TL olan bir araç 9 milyon 500 bin TL'ye veriliyor. Babil Oto aracı 19 Ağustos 2024'te kendi şirketi Elif LPG'ye 7 milyon TL'ye devrediyor. Araç internette 7 milyon 300 bin bedelle satışa çıkarılıyor. Kasko değeri 2 milyon 259 bin 698 olan diğer araç 5 milyon 500 bin TL'ye Babil Oto'ya satılıyor. Babil Oto aracı 1 milyon 735 bin TL'ye satıyor. Savcılık şu mantığı yürütüyor. Akpolat'ın iki binayı 110 milyon TL ucuza verme karşılığında Aktaş'ın şirketine araç satmış gibi göstererek yaklaşık 5 milyon 869 bin 73 TL rüşvet aldığı öne sürülüyor. Hatta rüşveti önceden ve peşin alıp binaları bir ay sonra sattığı iddia ediliyor. Akpolat, ifade şirket yetkilisi TÇ'ye araçları sat dediğini kaydederek sonraki süreci takip etmedim, aracı kime sattığını bilmiyorum diye konuşuyor. Bu arada TÇ şüpheliler içinde değil.
Henüz MASAK raporu hazırlanmamış, rüşvet alınıp alınmadığı etik değil ancak. İşte bu dev soruşturmada Akpolat'ın aldığı iddia edilen rüşvet miktarının 5.869.073 TL olduğunu anlıyoruz. Akpolat'ın iki aracını belediyeden ihale alan Aktaş'ın şirketine satması siyasi etik bakımından kabul edilemez. Akpolat'la Aktaş arasındaki bu alışveriş rahatsız edici. Ancak bu bir rüşvet ilişkisi mi? Bu kanıtlarla rüşvet suçlaması asla yöneltilemez. Beşiktaş'ı 6 yıldır yöneten, milyonlarca dolarlık ihalelere ve satış işlemlerine imza atan Akpolat'ın araç satışı adı altında 5.869.073 TL rüşvet aldığını iddia etmek, suçla ahlak dışılığı karıştırmak ve aklımızla alay etmektir. Reza Zarrab'ın dönemin Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan'a ayakkabı kutusu içinde verdiği 4.500.000 dolar, eski Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın kolundaki 463 bin avroluk saat, eski İçişleri Bakanı Muammer Güler'in evinde para sayma makineleriyle birlikte bulunan deste deste paralar rüşvet değil, hediye. Eski AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun eski eşine verdiği 2.500.000 dolar helal kazanç. Eski Ticaret Bakanı Ruhsat Pekcan'ın salgında kendi bakanlığına milyonlarca TL'lik dezenfektan satmasıysa hür teşebbüs. Akpolat'ın iki aracını satması rüşvet, öyle mi? Bari MASAK raporu beklenseydi. Banka hesaplarında rüşvetten kaynaklı bir para akışının olup olmadığı, varsa nereye aktarıldığı görülebilirdi. Şimdi MASAK raporu olmadan rüşveti soruşturuluyor. Aktaş taşınmıyoruz. Akpolat gecenin sonunda tutuklandı. Rüşvet iddiasının yanı sıra Aktaş'ın lideri olduğu suç örgütüne üye olmakla itham ediliyor. Bir belediye başkanı hiç görmediği, yalnızca ihale verdiği bir iş adamının örgütüne neden ve nasıl üye olsun? Savcılık şu gerekçeyi gösteriyor. Aktaş suç örgütünün en yoğun faaliyette bulunduğu belediyenin Beşiktaş olduğu, Aktaş'ın Akpolat'la birbirlerini tanımama ihtimallerinin olmadığı, aralarında ticaretin yapıldığı tespit edilmiş olup araç için ödenen paranın rüşvet olduğu, savcılık Akpolat'la Aktaş'ın birbirlerini tanıdığını savunuyor. Aktaş ise yüz yüze görüşmemiz yoktur diyor. Tespiti mümkün ve kolaydı. Telefon arama kayıtlarına bakılabilirdi. Muhtemelen bakılmış ve kayıt bulunamamıştır. Savcılık Aktaş'ın en yoğun faaliyet gösterdiği belediyenin Beşiktaş olduğunu neye göre söylüyor? Tutanaklarda Aktaş'ın 8 Ağustos 2024'te Bahçeli Evler Belediyesi ile sözleşme imzaladığı kaydediliyor. Bu ilişki üzerinde neden durulmuyor? AK Parti olduğu için mi? Aynı Aktaş'ın 2019'da aldığı ihale karşılığında MHP'li Isparta Belediyesi'ne 11 araç armağan etmesi nedir? İyilik mi? Hayır hasenat mı?
Sıradaki İBB mi? Sırada kim mi var? İpuçlarını Aktaş'ın ifadesinde bulabiliriz. Şöyle diyor: İsfalt, İETT, İKDAŞ gibi kurumlardan kardeşlerimin firmaları ihale almış olabilir ama ben süreçlerini bilmem. Bu ifadeden Aktaş'ın Esenyurt ve Beşiktaş ihaleleri soruşturma konusu edilirken İBB'nin ilerleyen pazartesilerden birine bırakıldığını anlıyoruz. Hedefte Ekrem İmamoğlu var. Esenyurt'tan Saraçhane'ye tünel kazanlar, şimdi de Beşiktaş'tan aynı hedefe denizaltı yüzdürüyor. Esenyurt ve Beşiktaş, İmamoğlu'nu uzanıp dokunmak için bir basamak ve bahaneden ibaret. Suçlu olduklarından değil, çemberdeki en zayıf halka görüldükleri için bugün cezaevindeler. İmamoğlu'nu PKK ile ilişkili gösterecek, rüşvet ve yolsuzlukla suçlayacak yargısal bir darbe süreci uygulanıyor. İBB'ye kayyum atamak, CHP'nin mustakbel Cumhurbaşkanı adayını düşürmek ve muhalefeti bir iktidar seçeneği olmaktan çıkarmak istiyorlar.